Merhaba sevgili anneler babalar. Ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Halil İbrahim Küçük. Bugün kliniğimizde sağlık ocağının uyguladığı tüm bebeklik aşılarını ücretsiz olarak uyguladığımızı hatırlatmak isterim. Birinci ayında yapılması gereken hepatit B'nin tekrar dozu, ikinci ayında yapılması gereken BCG verem aşınız dahil olmak üzere tüm devlet aşılarınız ücretsiz bir şekilde tarafımdan uygulanmaktadır. Bütün aşılarınız sağlık ocağı hemşirenizin de takip edeceği şekilde ulusal aşı takip sistemine not edilmektedir. Ayrıca anne ve babalarla ortak karar verdiğimiz rota ve menenjit aşılarını da uygulamaktayım. Çocuğunuzun aşısız kalmaması için lütfen zamanında ve gününde aşı için randevunuzu oluşturunuz. Sağlıklı günler dilerim.